Bina. Ee, Selçuk Üniversitesi'nde tahsisliydi. Yaklaşık iki yıldır bir restorasyon yapıyoruz. İki ay önce taşındık. Burada eklentiler vardı, yanında binalar vardı. Onlar yıkıldı.
Efendim, öncelikle binadan bahsetmek istiyorum size. bin dokuz yüz yirmi dört yılında tamamlanmış Konya Darülmuallimatı olarak kullanılmış bir okul burası. Öncesi dönemden başlayarak Hitit dönemi, Roma Bizans dönemi ve Selçuklu dönemi olmak üzere Konya'nın dört ana döneminde, dönemini anlatan videolar ve kısa bilgilendirmeler mevcut. Anlatıyor ve ekranlarda da Konya'da yetiştirilen ürünler ve o ürünlerin Türkiye üzerindeki yüzdelerini anlatan
Lale'nin doksan dokuz yılı. Türkiye'deki laleyi neredeyse görüyoruz. Evet. Buradan gönderiyorlar. Hollanda'dan göç etmiş mi? O da Konya coğrafyasını anlatıyor.
Hem de Konya'nın doğal güzelliklerinden görüntüler izleyebilirsiniz. Burası Aynalı Oda ve şehrin kültürel kompozisyonunu yansıtan bir oda aslında. Buradaki ekranlarda yaklaşık on beş dakika boyunca Konya'nın Konya'da tarihi öncesinde hoş geldiniz. Burada dört tane ana dönemini anlatıyoruz Konya'nın.
Tarihi açılan kapılar.
Tarih öncesi Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı kapıları.
Öyle mi?
Bu kapıları açtığınızda o döneme ait yerleşimlerimize götürüyor kapılar bizi. Burası da Selçuklu. Eşrefoğlu Camii'ne açılıyor ve şehirdeki
Değil. Konya'da gel.
tamamı Osmanlı dönemi eseridir. Faaliyetlerinin anlatıldığı dijital ekranlar ve belediyemizin ödülleri var. Sağda ve solda da bisiklet simülatörlerimiz var.
Yo var aslında, birazdan iki teyze geçiyor karşıya da. Bir hafta ziyaret. Bu da İslam Düşünce Atlas'ımızın yeni, yeni versiyonu.
Karşıda görünüyor, bizim görünüyor ya.